Merhaba arkadaşlar. Bugün ben Po'yla oynayacağım. Bakın bizim gibi ama biz bugün bunu çekeceğiz.
Po'na bakabilir miyim?
Bakabilirsiniz.
Evet, bu Sinem'in küçük Po'su. Po'yu besliyor, yıkıyor, temizliyor, yemeğini yediriyor.
Yeniden kapatıp açalım mı?
Po'yu mu?
Evet.
Yok, gerek yok. Po'nun ana sayfasını aç bakalım neler varmış. Çok merak ediyorum.
Ay.
Aa, resmini çektin. Çok güzel.
Evet. Çok güzel çıktı.
Evet.
Bak kumandaya basıyorsun, bunlar çıkıyor. Araba oynayalım mı?
Oynayalım. Hadi bakalım. Po'yu tanıtalım. Po çok güzel.
Evet. Onun adı Sinem.
Sinem Po'su.
Evet. Ortada ama size de çok varmış.
Hadi bakalım beraber şöyle rahatlıkla.
Böyle paralarımızı topluyoruz.
Topla.
Azalır ama bir şey olmaz. Boğazalar varmış. Ay elimi sıktı.
Özür dilerim, saçına geldi elim.
Ama kırabilirsin istersen. Üç paramız olacak ve yemek yiyeceğiz. Değil mi?
Evet, Po'nun karnı çok acıkmış.
Yedirelim mi yemek?
Hayır hayır, devam et. Yanlarına kadar devam et.
Ah.
Ay, düşecek. Po'lar ters dönecek.
Evet, arkaya arkaya gidiyorum.
Nasıl dikkat ediyorsun Po'yu düşürmemek için?
Arkaya arkaya yapıyorum.
Harika.
Çok hızlı gidiyorum.
Yavaş git, yavaş. Aman aman, trafik kurallarına uyarak gidelim. Aa, Po, Po.
Ay düştü. Şimdi başka başka.
İnanamıyorum. Başka bak bakalım neler varmış.
Bunlardan bir tane vardı ama. Aa, bununla oynayalım mı? Saklama. Niye bu olmuyormuş ki?
Başka aç. Onunla hesap bağlamamız lazım. Po'nun topu. Po çok seviyor eğlenmeyi.
İşte gülüyor bana.
Ediyor. <laughs>
Çünkü o bizim pomumuz oldu.
Po'yu nasıl seviyorsun?
Şöyle.
Bakın şimdi Sinem Po'yu seviyor böyle. Gördünüz mü? He ediyor Po da. Karnını doyurabilir misin Po'nun?
Dur, şunlara basıyoruz ki. Ama çok şişko olursa ilacını içiriyorum. İstemiyor.
Çok güzelmiş. Ben çok beğendim.
Baksana doyuyor.
Bu şekilde bebeğini beslemiş oluyorsun. Po bebek.
Acıkmış.
Acık mı? Evet. Bak miyav miyav diyor.
İstemiyorum. İlacını içirelim. Başka ilaç buluyorum. Sağlıklı ilaç buluyorum. Dur şuna bakalım. Bu ilaçlarına bakalım. İlaçları burada.
Artıya basıyorsun.
Artı mı?
Evet.
Artı. Bunu alalım.
Bak oradaki kemik işaretiyle aldık. Evet, şurada da birikmiş olan paralarımız var. Şimdi onu güzelleştireceğiz. Bakın şimdi. Wow, çok güzel oldu.
Ben böyle güzelleştiriyorum.
Enerjisi var zaten.
Zaten enerjisi dolu ama azıcık bitiyor.
Po'yu konuşturabilirsin arkadaşlarına. Konuşmayı aç. Konuştur hadi.
Merhaba Po'cum.
<laughs> Çok komik. Po arkadaşlara merhaba der misin?
<laughs>
Merhaba arkadaşlar. Ben Küçük Po.
Ben de küçük Sinem. Merhaba arkadaşlar diyor.
Ben Sinem'in oyun arkadaşıyım.
Şimdi bunu kapatalım yemek. Sonra güzelleştireceğim. Kirli daha istedim. Şimdi bunu yıkayalım.
Evet.
Şunu da para yaptık.
Temiz olursa çok güzel olur değil mi? Bence çok güzel.
Şimdi onu güzelleştireceğiz.
Evet, biz Po'cuğumuzla oynamaya devam edelim. Arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Aa, durun, bunun ilaçlarına bakmamız lazım.
Tamam, artık arkadaşlara bay bay yapıp Po ile oynamaya devam edelim.
Bay bay. Bir de nadir diyeceğim. Bay bay.
Abone olmayı unutmayalım.
Unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Zile çalışmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.